Bunu Sen İstedin serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sen beni dövdün bu serimizin kurbanı Mükremin Gezgin. Şimdi Mükremin'in TikTok hesabına girdik. Ayarın yok yani. Çok iticisin ya. Yani akıl sağlığı yerinde değildir. Eğer öyleyse saygı duyarız. Ay niye çıldırıyorum niye? Çık ama çık. Kodumun gözü. Tamam. En sevdiğin TikTokçu kim? Ederim çok kibarsın.
Ceren Yaldız.
Tamam mıyız? Başlıyorum. Kayıtta mıyız ki?
Hem de nasıl?
Tamam bebeğim. <laughs> Ciddi ciddi duruyorum. Niye beni güldürüyorsun? İki dakika şurada özlü kelime kullanacağım ya.
Çay içiyorum, ne yapayım şimdi?
Sen gebertirim herhalde. <laughs> Ya yapma, tamam mı?
Ben ben bak sana bir şey diyeyim, yarın bir gün bir şey olsa mahkemede kullanırım. Seni gebertirim Eray dedim.
Sen beni dövdün, ben onu diyor muyum?
Ne? Tamam. Dedim bir şey yok. Sen ne şerefsiz bir insan çıktın ya.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Ben seninle bu tarz muhabbetleri daha fazla sürdürmek istemiyorum lütfen.
<laughs> Kimsenin çayına kaşık olma.
Girişini yap.
Niye? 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 Niye?
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Niye?
Niye diyeceksin bana? Onu baştan alıyorum. Kimsenin çayına kaşık olma.
Niye?
Niye? Şeker eridiğinde işin biter. Karizmatik oldu mu kanka? Ha?
Yazık değil mi kaç çay kaşığına?
Karizmatik. Hayır, karizmatik oldu mu onu söyle. <laughs> Bunu Sen İstedin serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Güzel patlattım da kulağımın zarı da patladı galiba.
Karşı komşudan bir oha sesi geldi zaten.
Shawty wedi Sudan, Trap House benim yuvam, oha. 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 Oha.
Selamun aleyküm ey mümin kardeşlerim, hoş geldiniz. Ne haber? Umarım birinci bölümü beğenmişsinizdir. Evet, ikinci bölüme başlıyoruz. Bugünkü kurbanımız, artık çok uzatmayacağım, konuya hakimsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu serimizin kurbanı Mükremin Gezgin.
Round one. Fight!
Ne koyduk ortalığını? Ulan bizim neyimize böyle şeyler? Artist artist ya havalı olsun diye patladı. E ne oldu şimdi? Buraları biz temizleyeceğiz. <laughs> Bütçemiz yok çünkü, asistanımız falan yok. Hepsini kendimiz yapıyoruz. Gözüme bir şey kaçtı.
Ben yaparım Leyla Hanım.
Aferin, ben sana böyle öğrettim. Teşekkür ederim Eraycığım. Maaşına zam yapıyorum senin.
Teşekkürler Leyla Hanım.
Rica ederim. Evet, şimdi Mükremin'e başlıyoruz. <laughs> Yani pek emin değildim Mükremin konusunda. <laughs> Bir kere bindik biz bu trene. İnmeyiz. Oğlum. Ben istemediğim sürece inmem. Evet.
Kız gözüme bir şey kaçtı. Çarpıldım sanırım. Şimdi Mükremin'in TikTok hesabına girdik. Şimdi şunu baştan belirtmek isterim. Mükremin'cim çok tatlısın. Mikrofonuma dokanmayayım da. Mükremin'cim çok tatlısın. Ee, bizzat tanımıyorum kendisini. Bir iletişimim yok. Ee, tatlı bir insan. Kötü bir insan değil bence. Kalbi güzel bir insan. Ee, ama bazı içerikleriyle, tarzıyla, bir şeyleriyle, bir şeyleriyle kimisi çok seviyor, kimisi hiç sevmiyor. Değişik bir durum yani. Eray da sevmiyormuş seni. Yani o yüzden bir linçleniyorsun, bir bir şey oluyor, bir şey oluyor ama yani e, meyve veren ağaç taşlanır da bir yandan. Başlıyorum. Ya işte bak bu olay bana çok saçma geliyor abi. İyilik yap denize at demişler. Yardıma ihtiyacı olan herkese yardım edin. Tamam güzel. Ama yani bunu niye çekiyorsun yani, anladın mı? Bir yardım yaparsın, bir şey yaparsın.
Allah'a emanet ol.
Örnek olmak için yaparsın bir şeyleri. Farkındalık projesi gibi bir şey düşün yani bunu. Olabilir. Ama yani bence biraz rencide oluyor insanlar ya. Yani o durumda olan insanlar istemez o kadar büyük kitlenin görmesini. Tamam illaki izin alıp paylaşmışlardır ama hani o yaştaki bir teyze ne kadar büyük veya ne kadar küçük bir kitlesi olduğunu kestiremez kimsenin. O yüzden tamam çocuğum paylaş demiştir belki de. Ama bence hoş değil. Beğenmedim. Kız Allah seni almasın. Sen düğüne gidip, düğün mü bu, ne bu? Kız gelin gibi, bu eylem değil mi? Evet, eylemin bir şeyi mi bu? Lansmanı mı ne bilmiyorum. Düğünü mü lansmanı mı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama niye böyle beyaz şeyler giydin kız? Kız gelin gibi giymişsin gitmişsin, Allah seni kahretmesin.
Bu hayatta her zaman erkek gibi erkek olacaksın. Her zaman ucunda ne olursa olsun. Şu bıyığın hakkını vereceksin. Şu bıyık kimseye yakışmaz. Ama harbi erkek gibi erkek olduktan sonra her şeyin on numara olur. Kalpte bu hayatta her zaman...
Kırmızı ojelerin de güzelmiş kanka. Yani bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor?
Oynuyorsun bana, gülüyorsun bana, yakışıyorsun bana sen, sen.
Bu arada asla homofobik birisi değilim. Yani insanların cinsel tercihleri sadece onları ilgilendirir. Diğer kişilere de sadece saygı duymak e, kalır. Saygı, saygı duymak zorundadır herkes. E, çünkü herkes kendi başına bir birey ve istediğini yapabilir. İstediği tarzda da olabilir. E, cinsiyet de değiştirebilir. Buna saygımız sonsuz. Lütfen bu videoyu, tamam insanları linçleyeceğiz ama bu videoyu şey olarak algılamayın. İnsanların e, kişisel özelliklerini veya kişisel e, durumlarını Hayatlarını asla yargılamıyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ama Mükremin'in bence bu tepkisi e, ortasının olmaması. Yani ayarın yok. Ayarın yok yani. Ya böyle ol ya böyle ol. Anladın mı? Bu şekilde tepki toplamaya başlıyor karşı taraftan insanlardan. Yani e, cinsel özelliğiyle alakalı söylemiyorum asla. Benim de biseksüel gay arkadaşlarım var. Bir sürü artık günümüzde böyle şeyler normal. İnsanların kendi tercihleri. Saygı, saygı duymak zorundayız. Mecburuz da. Beğenmiyorsan konuşmazsın abicim. Arkadaşlık yapmazsın. Bu kadar basittir. Seviyoruz da hepsini. Ee, ama hani belirsiz. Belirsiz yani. Hani bu akıl mantık işi değil mesela. Bu, bu görsel akıllı bir insanın görseli değil bence. Yani o sakal, o ruj, o saç şekli çok itici ya. Ya yine söylüyorum bak, kesinlikle çok tatlı bir insandır. Ondan hiç şüphem yok. Kalbine de asla şüphem yok. Bize düşmez. Ama bu şekilde görsel olarak çok iticisin ya. Aşırı iticisin yani. Hani insanlara kendini çok yanlış gösteriyorsun. Ciddi anlamda iticisin. Bu ne mesela abi?
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor hayvana yine geceden. Ana
İğrenç yani, anladın mı abi? Bu konuda hiç şey, kibar olmayacağım yani. Çok iğrenç.
İnşallah soğuktan donarım.
Ya bunu e, bence birisinin akıl sağlığı yerinde değildir. Bu, bu şekilde. Ya gördün mü bu videoları? Yani akıl sağlığı yerinde değildir bence. Eğer öyleyse saygı duyarız.
Açlıktan ölürüm, gecede kurtlar yer beni. İnşallah.
Açlıktan ölürüm, gecede kurtlar yer beni diyor. Yemek yiyor orada. Anlamadım ki ben. Ya hani olabilir, tamam, saçını uzatabilirsin, kaynak takabilirsin, e, oje sürebilirsin, makyaj yapabilirsin ama bari o sakalını sıfıra kes. Ya uzat. Böyle tam var benim arkadaşlarım. Çok da güzel yakışıyor böyle. Bakıyorsun bebek gibi anasını satayım. Ya uzat komple. Yani sakallı gay arkadaşlarım da var. Ya direkt sinek kaydı yap ki o itici durmasın yani. Çok itici duruyor. Berbat ya.
Ne diyoruz? Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Arkadaşlar ben e,
Hani maskeyi de saçına takmazsın, anladın mı? Bu ne? Tersine, tersine. Niye? Niye çıldırıyorum? Niye? Abi bu ne?
Bir de Flash T V oyunculuğu var abi. Flash T V oyunculuğu var. Allah belanı versin. Geçen, şimdi araya bir şey sıkıştırayım. YouTube'da bir video izledim. Ee, bir iki tane TikTokçu. TikTokçu deyince de sinirleniyorlar. <laughs> Bir iki tane TikTokçu, ay pardon TikToker ee, şey yapmışlar. Diyor ki biz diyor bir, bir dizide bir filmde falan oynamışlar. Bir, bir şeyler mi yapmışlar, ne yapmışlar? Yarım kalmış o da, bir bok olmamış da. Röportaj vermişler. İşte diyorlar nasıldı işte bu <laughs> dizide falan. Yani kolay mıydı oyunculuk yapmak, zor muydu falan. Bence herkes oyuncu olabilir. Çok kolaydı. Olduğun gibi davranıyorsun, oluyor.
İş istiyorum ben. İş. Ben yalancı değilim. Değilim.
Ulan ben niye yedi sene okudum o zaman bunu? Bu kadar güzel sanatlar, bu kadar oyunculuk akademileri, bu kadar oyuncu hocaları, koçları niye var? Niye var? Ne olursunuz yapmayın ya. Yani birazcık akıl, mantık ya. Yani abi aklım almıyor. Gitmiş diyor ki, bak sen biliyor musun onu? Söyleyeceğim sana kim olduğunu. Gitmiş diyor ki bence herkes oyuncu olabilir. Çok kolaydı. Biz çok kolay, bize çok kolay geldi. Böyle konuşuyor bir de. Kızla erkek ikisi yan yanalar. Bence çok kolaydı. Herkes oyunculuk olabilir. Herkes oyunculuk yapabilir. Yapsaydınız o zaman niye yarım kaldı? Herkes oyunculuk yapamıyor kardeşim. Çok rağbet var. Çok başarılı oyuncular var. Yani bir kere bunu söylüyorsan ya çocuk bile bunu söylemez ya. Hadi çocukluğuna, yaşına, ergenliğine, cahilliğine ver diyeceğim de. Bunu söylemez ya. Bu usta oyuncularımıza, sanatçılarımıza hakaret olur ya. Ben nasıl bunu söylersin ben? E ne oluyor? Bunu da on iki on üç yaşında çocuklar görüyor, imreniyor. Herkes oyuncu olabilirmiş, ben de olayım o zaman. Karakteri oturmadan böyle şeyleri görüp özeniyorlar. Sonra da al başına belayı, uğraş şimdi bu çocukla. Niye? Dingilin biri çıkmış YouTube'da demiş ki herkes kolay kolay oyuncu olabiliyor. Bok olabiliyor. Bırak olabiliyor herkes oyuncu. Allah. Git ol o zaman, git bir tane çok iyi bir projede ana kasta gir. Git başrol ol. Ol bakayım. Ol. Ol. Bok olursun. Olmazsın. Olamazsın. Yani Mükremin çok tatlı bir insansın ama kendine böyle yapma ya. Çıldırıyorum. Kız cezve yok muydu? Çaydanlıkta kahve yapmışsın. Abi ne olur yapmayın ya. Tamam bak artık öğrendim. Dediler ki şöyle yaparsan tutar, böyle salak salak hareketler yapacaksın ki tutsunlar dediler. Tamam okey. Ya bunu belki de normal hayatında böyle bir insan değildir. Bunu sosyal medyada bu şekilde gösteriyordur ama abi başka salakça bir şey seç. Bunu seçme. Bak mesela bana sizi gömüp gömüp linçleyip prim alacağım mesela. Diğerleri bana uymadı, bunu yapacağım. Salak salak videolar da çekemem. Uğraşamam çünkü o şekilde. E canlı yayın açıp sabahtan akşama önünde de oturamam. beş nokta bir milyon izlenmiş. Ananı s**eyim.
Cezve yok muydu kardeşim? Cezve alalım. Bana bir ütü alın, gömleğimi ütülemedim çünkü. Mükremine de bir tane cezve alın Allah aşkına. Çaydanlıkta kahve yapmış. Seni zaten o şekilde almazlar kanka, yanlış anlama da. Bir kere kahven köpüksüz ve çaydanlıkta yapmışsın tahta kaşıkla. Üstüne de gelinlik. Bu ne? Allah'ım sen beni örte. Çık ama çık kodumun gözü. Çık. Çık kodumun gözü ya.
Arkadaşlar düğün bitti. Şimdi yemeğe geldik. Eylem, Anıl, Asena ve eniştemiz ve Gizemimiz. Eniştemiz nerede?
Kız niye herkes gelinlik giymiş burada? Asena'nın düğünü, okey. Mükremin de gelinlik giymiş, bembeyaz böyle fırfırlı. Gelinliğe benziyor kanka, üstte olabilir. Artı Eylem de gelinlik tarzı elbise giymişti. Abi ne kafalar yaşıyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ya?
Canlarım benim. Arka duvağımızı da örtüyoruz. <laughs> Öyle işte. Düğünümüz bitti Anıl. Seni çok seviyor kanka.
Çok sahtesiniz gerçekten, çok sahtesiniz.
Teşekkür ederiz. Hesap geldi arkadaş.
Bu ne?
Acaba bugün ne kadar? Fazla bir şey yemedim kardeşim. Hesap gelmiş. bin üç yüz elli.
Sen mi yemedin şu göbek ne? Şu göbek ne? Bu nereden geldi?
Ama fazla bir şey yemedim. bin üç yüz elli hesap gelmiş.
Şu masanın haline bak.
Vallahi ben para veremem.
Abicim niye? Ananı s**eyim. Abi bir de şu prim kasma olayı yok mu? Herhangi bir felakette veya şeyde. Aa, hadi gidelim oraya video çekelim. Malzeme çıktı. Hadi gidelim şuraya video çekelim, prim alalım. E siz öyle prim kasıyorsunuz, ben de böyle prim kasıyorum. Ne olmuş? Niye rahatsız oldunuz ki? İzlemeyin. Ben bir yorumcuyum. Canım ne isterse onu da konuşurum yani. Mükremin.
Artık evleniyorum dedim ve evlenmenin gününe geldim. Bugün düğünüm. Çok güzel. Mutluyum. Mesut'um. Yakışmış mı sizce? Saçlarıma bakın ta buraya kadar. Nasıl sizce saçlarım? Güzel miyim?
Daha fazla katlanamayacağım. Instagram'a geçelim. Mükremin bunu kendine yapma kardeşim. Bak tatlı bir insansın. Hiç şüphem yok, güzel bir insansın da ama yapma bunu kendine. Farklı bir şekil yap. Yapma abi ya. Yapma, gözünü seveyim ya. Bu ne? Kız bu ne? Ne güzel makyaj yapmışsın öyle. <laughs> Kur'an çarpsın bende böyle göt yok. Anda bak.
Yok. Allah bizden almış buna vermiş. Bizim hakkımız Tuğçe ile benim hakkıma girmişler anasını satayım vallahi bak. Yani mesela bak çok kötü ya. İğrenç fotoğraf yani. Leş gibi bir fotoğraf. Leş gibi bir fotoğraf yani. Bu ne abi ya? Bu nedir ya? Yani çünkü sizin bir kitleniz var. Artık bu kitleyi de göz önünde bulundurarak fotoğraflar paylaşmanız gerekiyor. Instagram'ınız açık, herkes görüyor. Ve tamam iyi kötü bir yerlerde bir beş kişiden üç kişi tanıyor. Hani bunu göz önünde bulundurarak artık paylaşım yapın. Bu nedir? Leş gibi fotoğraf ya. Leş gibi yani. Hele ki şu takımlardan nefret ediyorum abi ya. Çok çakma duruyor ya. Ya bak aslında ne kadar tatlı bir insansın. Bir de şu tarz fotoğrafları hiç sevmiyorum. Efektli Instagram story'den efektli fotoğraf çekiyoruz ya bazen veya story çekiyoruz. Onu alıp post olarak atıyorlar ya. Post onu alıp da post olarak atıyorlar ya. İğrenç ya. Çok kalitesiz. Çok varoşça bence. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bu ne? Atmayın böyle fotoğraflar. Kaç bin? yedi yüz kişi beğenmiş. Ee Mükremin'in Instagram'ı azmış. Instagram'ını hiç beğenmedim. İğrenç, leş gibi. Çok kötü. Kız Allah canını almasın.
İnanmıyorum. Özene düzene yaratmış Allah'ım. Ya Rabbim.
Tamam bu esprili bir şey ama saçma. Ya bir tık artık klas olmanız gerekiyor. Hava ne kadar güzel oldu lan öyle. Bir tık klas olmanız gerekiyor yani. İğrenç olmuş. Bu ne abi ya? Ne haber? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Bizim izliyorsun. Senin doğum günün mü? Gel sana sarılayım. Ya, iyi ki doğmuşsun. Yo seni yerim. Adın ne?
Adım Eylül.
Eylül. Memnun oldum Eylül. Ben de Leyla. Çok güzelsin. Prensesler gibi olmuşsun. Gel. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
En sevdiğin TikToker'ın en sevmediğin TikToker var.
Buradaydım.
Evet. En sevdiğin TikTok izliyor musun?
Arada sırada.
Tamam. En sevdiğin TikTokçu kim?
Sen.
<laughs> Ben TikTok. Tamam TikTok çekiyorum ama e, TikTokçu değilim. Mesela başka kim? Ama teşekkür ederim, çok kibarsın.
Ceren Yaldız.
<laughs> Sakin ol. Tamam sensin. Şşş, tamam. İlk kurbanımız Ceren Yaldız. Linçleyeceğim. Zaten sonra kaybedecek hiçbir şeyim yok benim. Alınırsanız da alının ama bunu sen istedin. Ceren ablana birazcık salladık geçen bölümde ama yine de olsun. <laughs> Erkeklerden kim peki?
Erkeklerden ee, yok aslında ama hani var, Kürşat Cihan var.
Seviyor musun Kürşat'ı?
Evet.
Tamam. Cellat'ı peki? Cellat babamız falan diyor herkes.
Hayır. <laughs> Hayır.
Sen sevmiyor musun?
Aa.
Çok şaşırdım şu an. Cellat'ı birisi sevmiyor. Hastaymış bu aralar. Üzüldün mü hasta olmasına?
Hayır.
Ya.
<laughs>
<laughs> Bu benden beter çıktı. Kaç yaşına girdin?
On.
on yaşına girdin. Tamam. O zaman öpüyorum seni. Kendine çok dikkat et, tamam mı?
On.
Annene de selam söyle.
YouTube kanalımızın ismi neydi unuttum.
Leyla Kasapoğlu. Tamam.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa, Ya yerim çok tatlısın. Oh.
Ben de bir YouTuber'ım.
Adı ne kanalının?
Doğu, Ateş ve Eylül Demir.
<laughs> Tamam bebeğim. Görüşürüz, tamam mı? Kendine iyi bak.
Tamam.
Bay bay.
Oo. Oo.
Olsun ya, üstünü kapat onun. Yastık tut onun üstüne.
Polislere gideceğim, avukatı kalacağım.
İğrenç. Evet arkadaşlar, yağmur şiddetlendi. <laughs> Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bana prim vermeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>